Herkese merhabalar. Videomu ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay. Böyle bir oturduğumuzda hemen 6 tane takım şeklinde yapabileceğiniz altlıklardan çalışacağız. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Kahve fincanlarınızın altına biraz daha büyüterek, boyutunu uzatarak böyle bitki çayları yaptığınız porselen çaydanlıklarınızın altına süsleme olarak kullanabilirsiniz. Boyutunu istediğiniz kadar büyütüp benim gibi böyle minik, ben bunları kahve altları için yaptım. Böyle sevdikleriniz geldiği zaman rengarenk değişik bir şekilde kullanabilirsiniz. Sevdiklerinize yapıp hediye edebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz bir şekilde olup desteğinizi verdiyseniz buyurun sizlerle videomuzun anlatımına geçelim. İstediğiniz tarzda iplerle ve tığlarla, ipinize uygun tığlarla çalışabilirsiniz. Ben elimde bulunan böyle orta kalınlıkta yünlerimi değerlendirmek, kalan iplerimi değerlendirmek amaçlı başladım. Bunlardan 6 tane rengarenk yapacağım. Bir tane de sizlerle birlikte çalışalım. Başlangıç olarak 5 tane zincir çektim. Sondan ikincisine batarak buraya bir tane ikili trabzan. Aynı göze tekrar battım. Çekmiş olduğum zincirle birlikte 3. trabzanımı yaptım. Tekrar aynı yere batıp aynı göze 4 tane trabzan yaparak ilk kutucuğumu, ilk sıradaki trabzanlarımı yaptım. 3 zincir çekip dönüyorum. Aynı noktaya batarak çekmiş olduğum zincirle birlikte yine toplamda 4 tane trabzan yapalım. İkili trabzan. Bir zincir çekip sıramın sonundaki trabzan tepesine batıyorum. Yine buraya bir ikili trabzan. Toplamda aynı gözde 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çektim, döndüm. Yapmış olduğum bu dörtlü trabzanın en başındaki trabzanın tepesine yine batarak aynı göze toplamda 4 tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bu ortada bulunan boşluğa batıyorum ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Böylece arttırma yaparak 3. sırada 3 tane kutucukta trabzan yapmış oluyorum. Yine bir zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Son noktaya battım. Son noktada 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani sıra başlarına dörtlü ikili trabzanlardan 4 tane, ara kutucuklara 3 tane trabzan yaparak bu şekilde arttırmamızı yaparak arkadaşlar Sıramızı yükselteceğiz. Şöyle çekeyim. İlk de bir tane, ikinci sırada 2, üçüncü sırada 3 tane oldu. 3 tane zincirimi çektim, döndüm. Aynı noktaya batarak kenarlarda 4 tane ikili trabzan, aralarda bir zincir çekip şu ortadaki yapmış olduğum minik kutucuğun içerisine 3 tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki boşluğa geldim. Yine buraya 3 tane ikili trabzan, bir zincir çektim. Son noktaya geldim. Yine son noktaya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincirimi çektim ve döndüm. Böylece arttırma yapa yapa bu şekilde toplamda 8 sıra olana kadar devam edelim. 1, 2, 3, 4. sıradayım. Toplamda 8 sıra olana kadar devam edelim. Evet, ben toplamda bu şekilde 8 sıramı yaptım. Şimdi 8 sıra sonra 3 sıra eksiltme yapacağız. Kalp formatını vermeye çalışacağız. Bunun için 4 tane zincir çekip dönüyorum. Tepe başına değil, bir sonraki, şöyle bir sonraki boşluğa batarak burada 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra başlarındaki trabzanlarımız her zaman 4 tane, aralardakiler 3 tane, aralarda bir zincir olacak. Bir zincirimi çektim. Bir sonraki boşluğa bir tane üçlü ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Yine bir sonraki boşluğa geçişimi yaptım. Yine buraya bir tane üçlü ikili trabzan yaptım. Şimdi burada 3 tane zincir çekeceğim. Bir sonraki boşluğa batarak sık iğne ile zincirimi sabitliyorum. Tekrar 3 tane zincir çekip tığımın üzerine alıyorum. Bir sonraki boşluğa geçişimi yaparak 3 tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki boşluğa yine geçişimi yaptım. Yine buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincirimi çektim. En son boşluğa geldim. Şimdi bu en sondaki boşluğa 4 tane ikili trabzan yapalım. Çünkü burası sıra sonumuz olacak. Eksiltme yapıyoruz. 4 tane trabzanımı yaptıktan sonra burada 3 tane zincir çekip tığımın üzerine alıyorum. En son noktadaki trabzanın tepesine batarak bir tane trabzan yapıyorum. 3 tane zincirimi çekip 4 tane zincirimi çekip dönüyorum. Şimdi yapmış olduğum bu ilk boşluğa değil, 4 tane üçlü ikili trabzanın arasındaki boşluğa geçişimi yaparak bu sefer bu tarafa 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir sonraki boşluğa geldim. Buraya 3 tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada 5 tane zincir çektim. 5 tane zincirimi çektim. Bu yapmış olduğum hani 3 tane zincir çekip birleştirmiştik ya. Yine onun tepesine batarak bu çekmiş olduğum 5 zinciri buraya sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp buradaki birleştirmenin yanındaki boşluğa değil, bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geldim. Burada 4 tane ikili trabzan, 3 zincir tığımın üzerine aldım. Sıranın sonundaki bu dörtlü trabzanın en tepesine batarak burada bir tane trabzan yapıyorum. Ve tekrar 3 zincir çekip 4 zincir çekip dönüşümü yapacağım. Bir sıra daha aynısını yapacağız. Böylece kalp formatını vermeye devam ediyoruz. Eksiltme yapıyoruz 3 sıra. 4 zincirimi çektim, döndüm. Tığımın üzerine aldım. Bu görmüş olduğunuz boşluğa değil, bir sonraki boşluğa geçişimi yapıp burada bir tane dörtlü, 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 4 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra yine 5 tane zincir, 6 tane zincirimi çektim ve tekrar bu birleştirme yerine geldim. Yine 5-6 tane zincirimi buraya bu şekilde sabitledim.
6 zincirimi çektim. Bir sonraki yuva boşluğuna geldim. Kenar oldu burası. Eksiltme yapa yapa geldiğimiz için buraya 4 tane ikili trabzanımı yaptım. 3 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine aldım. Sıranın sonundaki trabzanın tepesine sabitledim. Ve bu şekilde arkadaşlar kalp formatımızı vermiş olduk. Sıramızı bitirdik. Şimdi bunun kenar çalışmasını yapacağız. Yani şu kenar oyalarını yapıp etrafından dönüp bardak altlığımızı bitirmiş oluyoruz. Ufak nihalelerimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bunun için de birleştirdiğim yerde 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Hemen baş noktasına batarak burada yan yana çekmiş olduğum zincirle birlikte böyle 3 tane şuraya hemen dibine batarak 3 tane yarım ikili trabzan yapacağız. Yani battım, tığımda 2 tane ilmek oldu. Aynı göze bir daha batıyorum. Yine içinden 2 tane çıkarttım. Tığımda 3 tane var. Eğer biraz ince iple çalışacaksanız, modeli yapacaksanız bu <coughs> trabzanı 4 tane yapabilirsiniz. Ben 3 tane yaptım. Üçünü bir birleştirip bir sonraki tepe noktasına arkadaşlar buraya sabitledim. Tekrar 3 tane zincirimi çektim. Yine aynı noktaya batarak çekmiş olduğum zincirle birlikte 3 tane yarım trabzanım oldu. İlmeğimde, tığımda 3 tane ilmek var. Üçünü bir toparlıyorum. Bir sonraki tepe noktasına şu şekilde bir sonraki tepe noktasına birleştirerek bu şekilde kenar çalışması yapacağız. 3 zincir çektim. Aynı noktaya battım, yarım, battım, yarım. Tığımda 3 tane ilmeği bir birleştirdim. Bir sonraki noktaya geçiş yaptım ve birleştirerek bu şekilde kenar oyası yapacağız. Kenar oyamızı şu 3 noktasına, şu başlangıç noktasına gelene kadar her tepe noktasına batarak birleştirelim. Şu noktaya geldi mi kuyruk yapacağız.
Şimdi bu kenarımızı yaptık. Şu uç kısmı tam böyle kalbimizin hani bu başlangıç, en alttaki başlangıç noktasına geldik. Burada böyle hafif bir kuyruk formatı vereceğiz. Bunun için de 3 tane zincirimi çektim. Yine dip noktasına batarak 2 tane daha yanına yarım trabzan yaptım. Üçünü bir topladım. Birleştirmeden yine dibine 3 zincir çektim. Dip noktasına battım. 1 ve 2 tane yarım trabzan yaptım. İlmeğimde 3 tane var. Bunu ikinciyi, yani tepesine bir tane daha topladıktan sonra ilerideki uç noktasına, tepe noktasına sabitleyince şöyle hafif böyle bir çıkıntı, bir kuyruk şeklinde yaptık. Böyle kalbimizin alt kısmını oluşturduk. Şimdi aynı işlemi yaparak arkadaşlar bu sıramızı da böyle tamamlayacağız. En son başlamış olduğumuz şu noktaya gelene kadar aynı işlemle devam ederek kenar çalışması yapacağız. 3 zincirimi çektim. Yine dip noktasına battım. 1, bir daha battım. İkinci yarım trabzanımı yaptım. İlmeğimde 3 taneyi bir toparlayıp hemen ilerideki tepe noktasına sık iğne ile birleştirmemi yaptım. 3 zincirimi çektim. Dibine battım 1, battım 2, toparladım. Hemen ileri noktaya birleştirdim. Birleştirdiğim yerde 3 zincirimi çektim. Dibine battım bir yarım, dibine battım bir yarım daha yaptım. Toparladım. İleri noktaya sık iğne ile birleştirdim. Bu şekilde şu noktaya gelene kadar arkadaşlar devam edelim. Evet, yine köşeye kadar geldim. Yine işlemimizde burada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birleştirdikten sonra 3 zincirimi çekiyorum. Dip noktasına toplamda çekmiş olduğum zincirle birlikte 3 tane yarım trabzanım oluyor. İlmeğimde 3 tane var, tığımda ilmek. Hemen ileri noktaya sabitledim. 3 zincir çektim, dibine battım. 1, dibine battım. 2, 3 tane ilmek var tığımda. Üçünü bir toparladım. Hemen bir sonraki noktaya sık iğne ile sabitledim. 3 zincirimi çektim.
Aynı noktaya battım. Bir tane yarım, bir daha battım, bir yarım daha yaptım. Üçünü bir toparlayıp hemen sıra başındaki trabzan tepesine sabitledim. Yine burada 3 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı noktaya battım, bir yarım, battım, bir yarım daha. Üçünü bir toparlayarak şu birleştirme yerine geldim. Yapmış olduğum kenar oyasını buraya sabitledim. Yine aynı yerde 3 zincirimi çektim. Yine aynı noktaya battım, bir yarım. Tekrar battım, aynı noktaya bir yarım daha yaptım. Hepsini bir toparladım. Hemen bir sonraki tepe noktasına sabitledim. 3 zincirimi çektim. Aynı noktaya battım. Tepe başına geldim. Buraya da sabitledim. Bir tane kaldı. Bunu da yapıyorum. 2 3 ilmeği bir toparlayıp sıra sonuna sabitliyorum. Bir zincir çekip burada ipimi artık kopartarak arkadaşlar bu şekilde kalp formatını verdiğimiz böyle bardaklık altlarını yapmış olduk, tamamlamış olduk. Yapımı çok kolay. Yani günde böyle 6 tane yapıp arkadaşlar takım yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Bir oturduğunuzda bir günde bir takım yapıp hem kendinize hem sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Videomda anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir ve sizler de beğenmişsinizdir modeli arkadaşlar. Dediğim gibi yapın, kullanın, sevdiklerinize hediye edin. Güzel günlerde kullanmanızı diliyorum. Şimdiden yapacak ve çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Kanalımı beğenip abone olup zili de aktif hale getirdiğiniz zaman güncel videolarımdan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden yapacak, çalışacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.